Ülkemizde son zamanlarda her yerde yangın, katliam, her türlü iş gelişmeye başlamıştır. Bunun sebebi şu anda sarayda kurulan rejimin kendisidir. Çünkü Erdoğan'ın şöyle bir sözü var biliyorsunuz. Bu ülkeyi biz şirket gibi yöneteceğiz, holding gibi yöneteceğiz demişti. Gerçekten de öyle yönetiyorlar. Nasıl yönetiyorlar? Şu andaki mevcut bakanlıklarımıza baktığımızda hangi tür bakanlıklar görev alıyor diye baktığımızda Sağlık Bakanı o alanda hastaneler olan, zincirleme hastane sahibi olan vatandaşları getiriyor, Sağlık Bakanı yapıyor. Keza daha önceki yaşadığımız gibi şu andaki mevcut e, özellikle yaşadığımız pratik açısından bakılırsa, değerlendirilirse en son e, yapılan e, olayla ilgili değerlendirdiğimizde yangın meselesinden bahsediyorum. Kartalkaya'daki oteli yanmasıyla ilgili bağlantı kurduğumuzda şu anda neredeyse turizm sektörünün zincirleme ilişkisi içinde bulunan şirketi olan bir bakan da bakanlık yapıyor. Sadece bu mu? Okullarımıza bakalım, milli eğitime bakalım. Okul sahibi olan vatandaş milli eğitim müdürü yapıyor ve dolayısıyla bir şirket gibi yönetilmeye başlamış durumda. Burada temel değerler aslında etik değerler kalmamış, ahlaki değerler kalmamış. Bütün mesele rant meselesi haline gelmiş, para meselesi haline gelmiş durumda. Ve şu anda iktidarın bu rant, kar, para meselesi etrafında kurduğu ilişki öyle bir noktaya gelmiş ki artık ülkemizde insanlarımız bu iktidarın çıkar odaklarının parçası haline gelmeye, çıkarları neredeyse onun etrafında bulunmaya ve o çerçevede de bu ilişkilerin bir zinciri haline gelen ahlaksız, çökmüş bir zihniyetle karşı karşıyayız. Değerler gitmiş, çürümüş ve aynı zamanda bütün ülkedeki yaşamımız da bütün değerlerimiz de ortadan kalkmış durumda.